Balıkesir, Edremit, Kaz Dağları, Darıderesi Tabiat Parkı'ndan herkese selamlar. Yanımda görüyorsunuz Honda'nın yeni scooter'ı adv 350 var ve benim şortlu ve tişörtlü halimi görüyorsunuz. Aslında tişörtü de çıkartmıştım. Birazdan burada çimmeye gireceğiz. Çünkü Engin abinin tabiri o, çimmeye götüreceğim sizi dedi. Fazla uzatmadan kısacık özetle şöyle söyleyeyim. Ben çok offroad yaptığım için son dönemlerde biraz onroad yapmak istedim. Biraz yol yapayım, hani kafam dağılsın diye düşünerek İzmir Dikili'ye gelmiştim. Her geldiğimde de Bergama Honda bayisi olan Neza Motor'a, Engin Altan abimizin yanına uğruyorum. O da dedi ki bana pazar günü dedi Selçuk gel dedi, ADV 350'lerle sürüş yapacağız. Forza 250'leri de alacağız yanına dedi. Gelir misin? Abi dedim Allah kahretmesin, iki kafa dinlemeye geldim. Yine beni soktun bu işin içerisine dedim ama tabii ki ister istemez kabul ettim. Dolayısıyla bu Kaz Dağları'na bağlı Darıderesi Tabiat Parkı'na geldik scooterlarla. ADV 350'yi de bana verdi. Zaten kendisinin açmış olduğu test motoru. Dolayısıyla bu bölümün burada çekilme, benim bu halde olma, burada bulunma sebebimizi böylelikle özetlemiş olayım. Şimdi bu bölümde size ADV 350'yi iyi kötü yönleriyle, xp400 ile kıyaslamasıyla veya hitap ettiği kitle olan Adventure Scooter kitlesine net olarak oturuyor mu oturmuyor mu her yönüyle anlatmaya çalışacağım hızlıca. Hazırsanız başlayalım.
Hazırız. Bak, devam.
1, 2, 3.
Bravo.
Gel. Taş, taş burada. Nereye? Atladık adamın hali başına bak.
Şimdi baştan şunu söyleyeyim. Adventure Scooter demek hani offroad'a girip de hardcore offroad yapacak cross motosiklet anlamına gelmiyor. Hiçbir scooter'da adventure dese bile adına net olarak offroad motoruyum ben diyemiyor, diyemez. Çünkü offroad'un tabiatına ters scooter'la hani offroad'a girmek. Ama bu scooter'ların adventure denmesi, bu tarz scooter'ların üretilmesinin aslında bir sebebi var. Standardında scooter kullanan kişiler. Yani ben atıyorum şehir içerisinde günlük scooter kullanıyorum ama yaz geldi böyle bir yere kampa geleceğim. Kullanmış olduğum scooter öyle yollara da girsin, beni yolda bırakmasın, aman bu motorla burada ne işim var dedirtmesin diye üretilmiş olan scooterlar. Son dönemlerde de biliyorsunuz biz her motordan, her kullandığımız motordan her şeyi bekliyoruz. Hem çok az yaksın istiyoruz, hem çok uzun mesafeler gidebilsin istiyoruz, hem şehir içerisinde çok rahat kullanılsın istiyoruz, hem de araziye girdiğinde hoplayıp zıplamak istiyoruz. Dolayısıyla motosiklet markaları da bu yönde kullanıcıların bu istekleri çerçevesinde modeller üretiyorlar. ADV 350'nin üretilme sebeplerinden bir tanesi de bu. Aşağı yukarı 150 kilometrelik yol yaptık. Son 15-20 kilometresi offroad'tu. Net tanıdım. XP400'ü de kullanmış biri olarak net bir kıyaslamaya girebileceğim. Birazdan size çok özel yönlerini, nokta atışı yönlerinden bahsedeceğim ama önce şu tasarıma bir değinmem lazım. Şimdi bu tasarımı normalde ne denir? YouTuber'lar nasıl anlatır? Çok güzel bir tasarım var abi, şahane falan diye anlatır. Veya abi ben beğenmedim, bunun tasarımı kötü olmuş falan, hani XADV'ye benziyor falan, Honda'nın hani klasik klasik tasarımlarından bir tanesi falan diye böyle anlatırlar ya.
Ben öyle bakmıyorum bu scooter'a has olaya. Nasıl bakıyorum biliyor musunuz? Honda ADV 350'yi üreteceğim, piyasaya süreceğim dediği günden sonra en az 9 tane marka şu tasarımda motosiklet üretti. En az 9 tane sayarım bak. Honda'yı orada tebrik etmek lazım. Öyle bir tasarım yaptı ki kardeşim. Her marka taklit etti ve bu sınıfta, bu tarzda, bu tasarımda scooter ürettiler. Dolayısıyla beğenin beğenmeyin kardeşim. Honda bu işte başarılı oldu mu? Oldu. Ama ve lakin üretiminde geç kaldığı için veya piyasaya sunmakta geç kaldığı için orada problemler yaşandı. Bütün markalar üretti, piyasaya satıldı. Herkesin altında ADV scooterlar görmeye başladık. En son Honda geldi. Orada tabii bir sıkıntı oldu. Bu çip sorunu falan, tedarik sıkıntısından dolayı. Dolayısıyla tasarıma laf etmeyeceğim ama nesinden başlayayım ben? Sürüş hissinden başlayayım. XP400'le kıyaslamasıyla başlayayım. XP400'ün üzerine oturduğumda, Peugeot XP400'ün üzerine oturduğumda dedim ki bu abi net motosiklet gibi. Motosiklete binmişim gibi hissettirdi bana cümlesini kurdurdu. Bunun üzerine oturduğumda bu net scooter gibi. Scooter yani. Hani bana böyle motor gibi hissiyatını vermedi ama scooter'ın bir tık daha üzerine çıkmışlar. Onlardan bahsedeyim size hızlıca. Mesela işte çıplak bir gidon, biraz daha motosiklet tasarımında tarzında yapılması veya oturuş pozisyonunda şöyle de göstereyim. Böyle ayaklarım kaymadan düşmeden. <laughs> Böyle inceleme yapmak da çok güzelmiş ha. Oturuş pozisyonunda şöyle rahat bir oturuş pozisyonu ve şu selenin tamamen kavraması, ayaklarım böyle ileri attığımda bayağı rahat bir sürüş pozisyonu sunuyor olması, denge merkezinin çok iyi ayarlanmış olması. Yani ne aşağıda diyebilirim bunun için ne de yukarıda denge merkezi diyemem. Tam ortası çok iyi yerde konumlandırmış. Bir de motosikletin, scooter'ın kıvraklığıyla birlikte scooter'ın biraz daha bir tık daha yukarısında bir his yarattı bana ama kesinlikle abi bu motor gibi demedim. Bunu özellikle belirteyim. XP400'de bunu söylemiştim. Dur şurada bir son hızını bir test etmiş olayım aynı zamanda düz yolda bulmuşken. Engin abi kızmasın inşallah. 147, 148, 149, 149. Daha da gelmiyor gibi. Biraz daha devir var aslında ama 150'yi buldu. Evet, 150 diyelim, yani son hızı 150. Birazdan beğenmediğim yönleri var, onlara değineceğim. Bu scooter'da olmasaydı böyle keşke dediğim yönler var ama şimdi güzel yönlerinden bahsedeyim, özelliklerinden bahsedeyim. Motor bloğu çok beğendim. Az önce XP400'den ayrımından bahsettim ya, orada bir ayrımdan daha bahsedeceğim. Bu scooter'a bindiğimde dedim ki alt devre dolu kardeşim. Net dolu. XP400'de 6000-7000 devir istiyordu. İlla ki böyle ivmelenmek, ileri doğru atılmak için. Bunda abi 3000-4000 devir civarında verdiği torkla diyorsunuz ki aa, alt devre çok güzel kardeşim bunun diyorsunuz. Dolayısıyla motor bloğu bence başarılı. Sevdim ben bu motor bloğunu. Özellikle şehir içi kullanımında veya hani Şey gerektiğinde, nasıl söyleyeyim, elinin altında gaz isteği olduğunda o alt devirleri itibariyle veriyor. Ama üste geldikçe gücü gidiyor bu sefer de. XP400'ün tam tersi olarak. Yani nasıl söyleyeyim, 125-130'dan sonra artık bende güç azaldı bak. Hani daha fazla gidemem, daha da hızlı torklanamam, güçlenemem hissiyatını yaşatıyor ama 150 kilometre son hızlara ulaştım. Bir süre sonra biraz daha bagalar otursun veya performans bagalarla vesaire hani 155'i de bulabilir, belki 160 da bulabilir ama 130'dan sonra artık yavaş yavaş gücü bitiyor. Motor bloğunu böyle özetleyeyim. Beygir torku aşağıda görüyorsunuz, onlara hiç girmeyeyim. Ama Soç karakterli 4 subaplı motor karakterine Honda'nın bir karakteristik kimliği olduğuna özellikle bir kez daha değineyim. Çünkü nerede kullansam artık sesini bile nerede duysam tanır hale geldim. Honda'nın karakteristik kimliğini kullanan bir motor bloğuna sahip. Evet, Engin abiye az önceki yer yetmeyince kanyona doğru yukarı doğru yürüyelim, orada da güzel yerler var dedi ama bizim ayaklarımız tabii çıplak. Terlik getirmedik bize bunu söylemediği için. <laughs> Onlar çatır çutur giderken biz böyle aman ayaklarımız şey olmasın diye, bir şey batmasın diye dikkatli dikkatli gidiyoruz. Yalnız mekan efsane. Birazdan yüzeceğiz. Çimeceğiz birazdan. Yukarıda bir havuz gibi bir yer daha varmış. Bunu özellikle belirteyim. Hiçbir adventure scooter ayakta sürüş için tasarlanmış scooterlar değil. Hiçbiri, bakın. Marka ayırmıyorum burada. Ayakta süremezsin. İmkanı yok. Ayakta süreceğim diye uğraşan YouTuber'lar var. Ayakta sürmeye çalışanlar, zorlayanlar var. Yapmayın kardeşim. O amaçla üretilmiş bir scooter değil bu. Otururken hani stabilize yollardan, toprak yollardan gidebilmeniz için üretilmiş bir scooter. Bunu özellikle belirttikten sonra malzeme kalitesine bir değineyim. Malzeme kalitesi bildiğin klasik Honda, Japon. Bazı yerlerinde küçük kalitesizlik izleri görülebiliyor. Ama bunlara tek tek değinmeyeceğim. İşte konsol altındaki işte o yazılar, plastiklerin birleşim noktaları girmeyeceğim. Gerek yok abi. Genel olarak hani Japon, net olarak Japon dersiniz malzeme kalitesine. Frenlerine değineyim. Çok hoşuma gitti. Nissan'ın sistemini kullanıyor. Zıpkın gibi frenleri var. Hiç problem yok frenlerden yana. Ve CBS sistemi yok. Yani kombin çalışmıyor ve bu çok güzel bir şey. Diyeceksiniz ki neden? XP400'de kombin de hatırlarsınız. Araziye girdiğinizde arka freni sıktığınızda öne de kombin uyguluyordu ve tehlikeli bir sürüşe sebep oluyordu. Bunda öyle değil. Ön arka ayrı ayrı. Bunu çok sevdim ama eksilerde bir daha değineceğim. ABS kapatılamıyor. Böyle bir eksi yönü var. Bir de neyine değineyim? Süspansiyonlarına. Yoldayken süspansiyonları başarılı. Ayarsız süspansiyonlar. Herhangi bir ayar yok. Önde ters teleskopik çatal ayarsız ama 80-90 kilogramlık bir sürücü için gayet ideal geri dönüşü var. Arkada da twin shock dedikleri ikili amortisör var. Yani normalde XP400'de mesela monoshock vardı. Biraz daha adventure'a girince monoshock'a dönüyorlar ya. Tek sönümlemenin orada daha başarılı olduğunu söyleyenler, iddia edenler var. Ben ilk gördüğümde twin shock'u dedim ki bu büyük ihtimalle sert yerlerde bele vurur diye düşündüm ama vurmuyor. Süspansiyonları beğendim ama ayarsız olmasını beğenmedim.
Geleyim asıl soruya kardeşim. Bu özellikleri zaten YouTuber'lar inceledi, tanıttı, herkes anlattı. Hep biliyorsunuz zaten, benim anlatmama gerek yok. Ben şunu söyleyeyim abi, hislerimden yola çıkarak. Forza 250 mi, adv 350 mi sorusunun cevabını vereyim. Bak, Forza 250 gibi bir scooter bu. Forza 250 gibi. Onun biraz daha esneği, biraz daha kabiliyetli olanı. Biraz daha motora benzeyeni. Ama biz buraya gelirken 15-20 kilometrelik offroad boyunca Forza 250 ile aynı hızda seyrettik. Aynı şekilde yolculuk yaptık. Ve ben Motopixel TV'deki çekimlerimde, arazi çekimlerinde bile Ömer'de bir Forza 250 var biliyorsunuz. Mesela offroad motorunu alıyorum, ben hopluyorum, zıplıyorum, gidiyorum, geliyorum. Önümde giden Forza 250 oluyor genelde. Aynı benim gibi gidiyor Ömer'de. Dolayısıyla hani ben offroad yapacağım deyip bu scooter'ı almak isteyene çok böyle şey yapmam. Yani o orada olmayın. Derdiniz orası olmasın. Derdiniz bir tasarım olsun. İki, daha motosiklet gibi olsun istiyorsanız. Daha böyle motor hissiyatı bana yaşatsın diyorsanız. Üç, daha toprakta, hani toprağın birinci seviyesi var diyelim. İkinci seviye toprakta da beni pişman etmesin diyorsanız tercih edilebilir. Onun haricinde bununla yaptığınız her şeyi Forza 250 ile de yapabilirsiniz. Birazdan da xp400 mü adv 400, adv 350 mi onun ayrımını yapacağım ama önce beğenmediğim yönlerden bahsedeyim.
Yok, dur arkada gelmeyecek.
Helal olsun be.
Bravo. Haydi bakayım. <laughs> Çimmeye geldik. Birinci beğenmediğim yönü, ilk üzerine oturmadan daha etrafında dolaşırken şu sistemi net olarak beğenmedim sevgili arkadaşlar. Bakın çok güzel bir oynayan cam mekanizmasının olması mükemmel. XP400'den daha güzel. Tabii ki Forza 250'den daha güzel değil. O elektronik. Böyle kademeleri falan var, ayarlayabiliyorsunuz ama niye beğenmedim biliyor musunuz? Üzerine oturayım göstereyim düşmeden. Yolda giderken elim gazda diyelim, offroad'da ben bunu düşürdüm aşağıya. Yükselteceğim. Elim gazda, yükseltemem ki böyle. Dolayısıyla iki el istiyor. İki elle yandan açıp illaki iki elinle kullan bunu istiyor. Bu Japonlarda böyle bir şey var, hani güvenlik, tedbir, sağlamlık, şu bu falan diye düşünüyorlar ya. Bunu beğenmedim abi. Oraya tek elle kontrol edebilen bir mekanizma koymalıydı. Bu bir. İki, gösterge paneli. Gel kardeşim yaklaş gösterge paneline. Bu arada ne kadar offroad yaptığımızı da görsünler bak. Görüyor musun? Tozun dumanın içine kattık motoru. Şöyle açayım bakayım.
Abi küçük bir gösterge paneli bu. Küçücük. Renksiz, cansız, arka parlaklığı ayarlanamıyor. İçerisinde bir menü yok. Koldan şöyle kontrol ediyorsunuz ama böyle 3 tane yer var burada. Sağa atamışlar. Buralardan bakıyorsunuz yani ne yapıyor, ne ediyor falan diye, ne özellikler var diye. İhtiyaç olan veriler var. Bluetooth bağlantısı var. Bundan yana sıkıntı yok ama ben bu gösterge panelini adv 350 üzerinde beğenmedim. Forza 250 bence çok daha güzel. xp400 onun en daha güzeli. Yani yakışmamış bu, olmamış abi. Bunu ilerleyen yıllarda büyük ihtimalle 2024'te göstergeyi değiştirecek, piyasaya sürecek. 2025'te camı değiştirecek, piyasaya sürecek. Dolayısıyla hani Japon kafası ticari çalışıyor. Bunları düşünmüşlerdir, o yüzden böyle koymuşlardır diye düşünüyorum. Üçüncü beğenmediğim yönü ise, beğenmediğim demeyeyim de keşke olsaymış dediğim yönü. Süspansiyon çalışma aralığı ve lastik teker çapı. 15-14 lastik teker çapı kullanıyor. Bu nedenle zaten Forza 250'den çok net olarak ayıramıyorsunuz. Süspansiyonları daha iyi. Ters maşa olması falan daha iyi ama XP400'de şey var biliyorsunuz. 17-15 lastik teker çapı var. Onu hissettiriyor size. Yolda oturmasıyla, dengesiyle hissettiriyor. Süspansiyon çalışma aralığı daha fazla. Bunda galiba 14 santimetre. XP400'de yanlış hatırlamıyorsam 16-17 santimetre olması lazım. Daha geniş süspansiyon çalışma aralığı var. Dolayısıyla diyorsunuz ki yani madem ADV dediniz adına, lastik teker çapını biraz daha büyütüp süspansiyon çalışma aralığını biraz daha arttırıp çok daha ADV olabilirmiş. Onu gördüm. Daha ADV olabilirmiş ama olmamış. Forza 250'den bir tık yukarıda olmuş. O yüzden bunları beğenmedim. Süspansiyonun ayarlanamıyor oluşunu ekstradan beğenmedim. Keşke o ayarlanabiliyor olsaydı. Keşke. Bunun dışında son hızında bir soru işareti oluştu. Son devirlere geldiğinde zaten 9-10 bin devir çeviriyor. Son devirlere geldiğinde gücünün bitiyor olmasını aslında çok beğenmedim ama alt devir torkuyla o eksiği götürüyor bence. Altı güzel. Ama yukarıda daha canlı olmasını isterdim açıkçası. Biraz daha hızlı yapsın isterdim. 160'ı bulsun isterdim bu scooter'ın. Onu bulamaması beğenmediğim bir yön oldu. ABS'nin arazide kapatılamıyor oluşu çok büyük bir handikap. Kapatılmalıydı. Traction'ı iki kademeli ve kapatabiliyorsunuz. O güzel. Böyle yanlıya yanlıya arazide gidiyorsunuz. Hakikaten torkla birlikte de yanlatıyor yani. Ama ABS'nin kapatılması gerekirdi bu scooter'da. Onu ya unutmuşlar ya düşünmemişler ya o sistemi eklemeyelim de ekstra bir masraf olmasın diye düşünmüşler. Çünkü fiyat performans ürünü bir scooter bu. Dolayısıyla onu da beğenmedim. Yani total olarak beğenmediklerim aslında neyi biliyor musunuz? Güzel bir scooter bu ama ADV özelliği eklediğin zaman, ismine Adventure dediği zaman Adventure'ın hakkını net olarak veriyor mu? Çok özür dilerim üreticilerden, Türkiye'ye getirenlerden, Engin abiden belki kızarlar bana ama net olarak Adventure hakkını vermiyor. Benim izlenimim bu. Ama çok güzel scooter olmuş mu? Bence olmuş. Çok keyifli abi. Sürüşü falan harika. Şimdi tabii XP400 mü, adv 350 mi? Bunun da cevabını vereyim size. <laughs> Az önce Engin abi de sordu bana. Peugeot XP400'de fren CBS olmasaydı kesinlikle hiç düşünmeden XP400 derdim. Çünkü hem daha uzun bir scooter o, aks aralığı. Bundan galiba 2-3 santimetre daha uzun. Daha yüksek. 17-15 teker çapı var. Daha fazla çalışma aralığına sahip süspansiyonları var. Elektronikler, oyuncaklar falan daha fazla. Şekil şukul falan da daha böyle dikkat çekiyor. ABS konusu olmasaydı net hemen XP400 derdim ama hemen diyemiyorum. İkisiyle de aynı şartlarda kullanılır. Yani ben XP400'ü aldım bu offroad yollarında onunla çok daha performansı giderim diyemiyorum bakın. Çünkü arkaya koyduğumda freni önde sıkacak. O çok büyük bir risk. O beni düşündürür. O yüzden bence benim kişisel fikrim XP400 bende ağır basıyor ama bu scooter da alınmaz değil. Sonra en son fiyatına baktığınızda bu scooter 300 bin lira civarında. Yanlış mıyım Kadir şu anda? Ağustos 2023 itibariyle 300 bin. XP400 380 bin. Arada bir 80 bin liralık bir fark var. Dolayısıyla 80 bin daha fazla verip onu mu tercih ederim? 300 bine bunu mu? İşte servis ağı, yedek parça, bulunabilirliği, ikinci el pazarı hepsini düşündüğümde o zaman da buraya kayıyor insan. Dolayısıyla orada karar sizin kardeşim. Hangisini beğeniyorsanız, hangisini size daha iyi hitap edeceğini düşünüyorsanız onu tercih edin derim ama ben biraz böyle XP400'e biraz daha fazla kayıyor benim fikrim. Vallahi ne kadar oldu, kaç dakika oldu bilmiyorum ama ilk defa böyle bir yerde böyle bir inceleme yaptım. Kadir kardeşime teşekkür ederim. Aynı zamanda kendisi de yeni adv 350 sahibi. Onunla beraber sürdük burada. O da aynı zamanda fikirlerimi dinledi benim, fark ettim. Hem çekiyor hem dinliyor beni. Dolayısıyla güzel bir çekim olduğunu düşünüyorum. Siz de beğendiyseniz şu like tuşuna bir basın. Abone değilseniz abone olun dememe gerek var mı bilmiyorum. Diyeyim hadi abone olun bir de. Sonra bir de yorum yazarsanız aşağıya, yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Teşekkür ederim. Neza Motor Engin Altan abime özellikle teşekkür ediyorum. Bergama Honda bayisine özellikle teşekkür ediyorum. Ve bu müthiş doğa için Allah'a Tanrı'ya teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.